Merhaba değerli izleyenler. Didim Herakliye Gayrimenkul Yatırım Danışmanı Süleyman Samet Yıldırım. Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Altınkum Mahallesi'nde Yeşilkent bölgesindeyiz. Yeşilkent bölgesinde plaja yüz elli metre mesafede bulunan iki artı bir havuzlu site içi köşe ara kat dairemizin tanıtımını yapmaya geldik. Altınkum Yeşilkent Mahallesi bölgesinde bu şu anki girmiş olduğumuz, yürümüş olduğumuz plaja yüz elli metre mesafede bulunuyor. Hemen yan tarafımızda girilebilir plaj, koy değerli izleyenler, kumluk alan. Ve hemen burada da iskeleler mevcut. Burası halka açık bir yer. Hemen yan taraflarımızda ise ücretli beachlerimiz de bulunuyor. Yemek, su, içecek servisi bulunuyor değerli izleyenler. Ve aynı şekilde burada restoran ve kafelerimiz mevcut. Süpermarketlerimiz var. Süpermarketler biliyorsunuz belirli bir saatlerde açılıp kapanıyor. Bu süpermarketlerin yanı sıra yedi yirmi dört açık normal marketlerimiz de bulunuyor. Parklarımız var. Çocuklarımız için çocuklar, çocuklarımızın oynayabileceği park alanları, yürüyüş yapabileceğiniz yerler ve bu Yeşilkent bölgesi çok eski bir oturum halkına sahip ve genelde burada villa bulunuyor değerli izleyenler. Villa imarlı buralar ve iki katlıdır. Bizim bulunduğumuz site sadece buraya özel bir site. Daire olarak tasarlanmış ve bu dairenin siz balkonundan baktığınız zaman villalar iki katlı olduğu için villaların üstünde oluyoruz ve balkonumuzdan tamamıyla açık, ferah bir alanımız var. Yeşilkent bölgesinde üç tane beş yıldız otelimiz bulunuyor ve iki tane de küçük otellerimiz var. Bu otellerden bir tanesi Ankara Üniversitesi'ne ait oteldir ve dairemize girerken o Ankara Oteli'ni, Ankara Üniversitesi Oteli'ni de görebiliyorsunuz. Göstermiş olduğumuz gibi çok güzel Didim Yeşilkent plajı. Yeşilkent plajının ana plajı burası değil. Aynı zamanda bu sağ tarafta Yeşilkent sitesinin kendine ait plajları da var. Otellerin plajları var ve söylemiş olduğumuz gibi ücretli plaj, plajlar da mevcut. Sizler buradaki ara ara koylarımız da var değerli izleyenler. Çok sessiz ve sakindir. Yani Yeşilkent bölgesinden çıkmadan çok rahat bir şekilde yaşam sağlayabiliyorsunuz. Villa bölgesi burası, elit bir bölge ve Didim'deki en pahalı villalar Yeşilkent bölgesinde yer alıyor değerli izleyenler. Bizlerse size merkezdeki ya da herhangi bir daire, herhangi bir bölgedeki iki artı bir fiyatına bu plaja yüz elli metre mesafede bulunan havuzlu site içi iki artı bir dairemizi tanıtacağız. Şu an dış montalaması yapılıyor. Yani e, binamızın dış montalaması, boyası tekrardan yeniden yapılıyor. Binaya geçtiğimizde göreceğiz. Şimdi yavaş yavaş daireye doğru geçiş yapabiliriz.
Evet değerli izleyenlerimiz, sitemizin içine girmiş bulunuyoruz. Şu anda bu görmüş olduğunuz çimentolar e, binamızın dış montalaması ve boyasını tekrardan düzenlemek amacıyla burada. Şu anda burada yaklaşık on beş günlük bir işimiz var. Bundan sonra çok daha burası temiz ve güzel bir site olacak. Sitemizin havuzuna bakıldığı zaman görmüş olduğumuz gibi şu anda sitemizin havuzu oldukça büyük. Bu siteye yetebilecek büyüklükte ve etrafında da görmüş olduğunuz gibi güneşlenmelik alanlarımız mevcut. Ve sitemizin havuzu değerli izleyenler, diğer sitelerde görmeye alışık olmadığımız şekilde alüminyum korkuluklarla buradan çevrilmiş. Şu an dışarıdan gelen sesler işçilerimizin sesleri, bu yüzden e, kusura bakmayın. Girdiğimizde güneşlenme alanları ve buradaki büyük ana havuzumuzu görüyorsunuz. Etrafı çimçitlerle kapatılmış. Bu yüzden de dışarıdan çok fazla insan burayı görmüyor. Söylemiş olduğumuz gibi buradaki villaların çoğu tek katlı ya da iki katlı. Bu yüzden bizim dairemiz ise hemen giriş üstü ara kat olan buradaki dairemiz. Ve oradan da baktığımız zaman komple etrafımız açık. Köşe bir konumdayız ve yanındaki açıklık alana bakıyoruz. Havuz kısmımız değerli izleyenler, güneşlenme alanları ve yine görmüş olduğunuz gibi doğayla iç içe her tarafımız çok güzel. Bu ağaçların hemen arkası da Ankara Üniversitesi'ne bağlı oteldir. Sitemizin iki farklı girişi var. Bir tanesi alttan olmak üzere, diğeri de üstten değerli izleyenler. Görmüş olduğunuz gibi hem alttan hem üstten bizim giriş kapımız var. Toplamda üç bloklu değerli izleyenlerimiz. Oldukça güzel bir sitedeyiz. Nezih, kaliteli insanlar. Bu sitenin sahipleri de daha önce geçmişten olan insanlar değerli izleyenler. O yüzden oturmuş bir halka sahibiz. Şimdi biz bir kat merdivenlerden çıktıktan sonra dairemize ulaşacağız. Giriş kısmımızda böyle beş basamaklı merdivenimiz var. Ve bir kat çıktıktan sonra daireye geçiyoruz. Dairede görüşmek üzere tekrardan. Şu an dairemizin balkon kısmındayız. Balkon kısmından hem bu soldaki ağaçlık alana bakabiliyoruz, hem de bu sağdaki havuza bakabiliyoruz. Ve yine karşımız olduğu gibi, görmüş olduğunuz gibi komple açık bir arazi. Çok fazla sizi dışarıdaki sese maruz bırakmadan salon ve mutfak kısmına girelim. Mutfak kısmımız salondan bir tık dışarıda kalmış. Görmüş olduğunuz gibi salon ve mutfak kısmımız da yine oldukça büyük, kullanışlıdır değerli izleyenler. Klimaları mevcut odalarında. Yer fayanslarının bir temizliğe ihtiyacı mevcut. Yine pencerelerimizde panjurlarımız var. Sinekliklerimiz takılı.
Ve salondan da baktığımız zaman önümüz açıklık, ağaçlara bakıyoruz. Mutfak kısmımızda buzdolabı, fırın, bulaşık makinesi için yerlerimiz ayrılmış. Görmüş olduğunuz gibi davlumbaz yerimiz de burada. Şöyle gösterelim. Salon mutfak kısmımız bu şekildeydi. Şimdi ana yatak odasına doğru gidiyoruz. Ana yatak odamızda da boydan boya çekilmiş pencereler ve Fransız balkon mevcut. Yan taraflarda buzlu camlı dekor edilmiş ve yine bu Fransız balkonumuzda da panjurumuz mevcut. Aynı zamanda sinekliği takılı. Burada televizyon uydu ünitesi yerleri ayrılmış. Daha önce de bir televizyon varmış burada değerli izleyenlerimiz. Ve görmüş olduğunuz gibi oldukça büyük çift kişilik yatak geldikten sonra buraya iki priz arasına çift kişilik yatak koyduktan sonra L şeklinde de büyük bir gardırop siz buraya sığdırabilirsiniz. Ve yine de güzel bir boş alan bizlere kalabiliyor. Dairemiz konum itibariyle gerçekten çok güzel. Yeşilkent bölgesinde bir araştırma yaptığımızda harika bir konum. Vazgeçilmeyen bir konum. Burada portföy bulmak biraz zor. Hele ki villalar bölgesinde iki artı bir daire bulmak çok daha zor. Buradaki her şey villalara göre tasarlanmış, villalara göre bir yaşam sağlanmış. Siz buradan villa alamasanız da iki artı bir daire rahatlıkla alabilirsiniz. Yine Yeşilkent plajındaki villalarımızda portföyümüzde mevcut. Burada daha önce bir buçuk kişilik yatağımız mevcuttu. Karşıda da dolabımız vardı. Yine de güzel bir alandı değerli izleyenler. Burayı da çocuk odası olarak kullanmak isteyebiliriz. Banyo kısmına girdiğimizde ise termofonumuz takılı. Bunun altına çamaşır makinesi geliyor ve V C lavabo, duşakabin yerimiz, havalandırmamız mevcut. Bu daireden çıktığımızda plaja yüz elli metre mesafede ulaşabiliyoruz. Tekrar bir göz gezdirdikten sonra videomuzu sonlandıralım. Fiyatımız üç milyon üç yüz bin T L, pazarlığımız mevcut. üç milyon üç yüz bin T L'den pazarlığımız mevcut.
Siz de aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri arayabilirsiniz. Detaylı portföy seçeneklerimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi günler.